Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın açılışında haftalık açılış videomuzla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yine on numara bir piyasa analizi yapacağız. Bir açılış yapacağız. Ne var ne yok, biz neler yapacağız, nasıl pozisyonlar alıp nasıl paralar kazanacağız. Piyasayla da ilgili tabii ki yorumlar yapacağız. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, şimdi bu hafta çok güzel bir e, başlangıç yapmadık. Her yer kırmızılardaydı. Gerek Borsa İstanbul olsun, gerek kripto para borsası vesaire, altcoin'ler derken yani piyasa kırmızıyla uyandı. Ama e, dün akşam zaten beni Twitter'dan eğer ki takip ediyorsanız bilmiyorum, E, takip etmeniz de gerektiğini söylemek istiyorum. Bakın e, on Aralık yani dün akşam atmış olduğum bir tweet vardı. Dedim ki tweette kırk dört bin yedi yüz yetmiş dokuzun üzerine atamadığı sürece düzeltme aşağı seviyelere doğru gelecektir. Stopsuz işlem yapmayın. Bu saatten sonra her düzeltme bir alım fırsatı arkadaşlar. Mega boğa başlıyor yavaş yavaş diye bir tweet atmıştım. Daha sonra arkadaşlar aradan bir on yedi saat geçti, sabah oldu. Ee, buradan tekrardan size bakın bir tweet daha attım. Akşam ne dedik, sabah ne olmuş, takip eden kazanır diye bir de güncelleme yaptım. Buradaki videoda bakarsanız herhangi bir şey yoktu. Dümdüz kırk üç bin yedi yüzlü civarlarındaydı. kırk dört binlerdeydi. Sabah bir uyandık ki kırk binlere doğru bir iğne gelip her yeri kırmızıya boyadığını kripto para borsasında gördük arkadaşlar. Şimdi size şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eğer ki bilmiyorsanız yeni takipçiler için de hemen bir açıklama yapayım, bir aydınlatma yapayım. Pazartesi günü haftanın açılışı, cumartesi günü haftanın kapanışı ile ilgili videolar yapıyorum. Çarşamba günü de trade günlüğü diye bir çarşamba günü bir videomuz var. O gün trade için size coinler hakkında bir tüyolar veriyorum. Alsat e, tüyoları veriyorum. Bazen o trade gününde de arkadaşlar size ön satışlarla ilgili videolar çekiyorum. Ön satışlar, ön satış platformları ne yapacağız, ne edeceğiz, oralarda nasıl pozisyon alacağız gibi oralardan da çarşamba günü de size çektiğim videolarda takip etmeniz bu haftanın üç günü menfaatinize olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben bir takip ediyorum. Burada size şunu söylemek istiyorum. Yani artık ben e, bu şu düşen hani iğne olarak kırk bin lira doğru geldi demiştim ya arkadaşlar. Grafiği saatliğe bir tane almak istiyorum. Burada bakın saatliğe aldığımızda burada kırk iki bin dört yüzde bakın şuralarda bizim bir direncimiz var.
kırk iki bin dört yüz otuz iki arkadaşlar, yani kırk iki bin dört yüz bir diyelim. Burada öyle görünüyor. Şurada atmış olduğu iğne itibariyle de kırk iki bin dört yüz seksen yedi. Bitcoin bu söylemiş olduğum kırk iki bin dört yüzlü seviyenin üzerindeki bu direncin üzerine atamamaz. dört saatlik ve günlük kapanışlar yapamadığı süreç içerisinde bu atmış olduğu iğneyi aşağı doğru dolduracak kırk binli seviyelere doğru düzeltmenin ben gelebileceğini, devam edeceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi e, önümüzdeki haftalar içerisinde de hani daldan dala atlıyormuş gibi de olmasın lütfen. Geçmiş videolarda bahsettiğim gibi size iki tane A I Tech Pet ve bir tane de SeiPet isimli bir Launchpad ön satış siteleriyle ilgili yerimizi almamızla ilgili, onlarla ilgili nasıl ön satışlara girebiliriz, bunlardan bahseden bir video çekeceğim. O yüzden çarşamba ve perşembe günü, e, bu hafta mı olur öbür hafta mı olur tam bilmiyorum. Takip içerisindeyim. Bu düzeltmeleri Bitcoin yapıp bitirdikten sonra arkadaşlar, ondan sonra da ben oralarla ilgili alımlarımı da yapacağım. Ee, geçen videolarda size bahsettiğim gibi S P T Coin, C P T, öbürü de A I Tech. Ee, yapay zeka coin'in A I Tech Pet, o coin'ini alacağız arkadaşlar. Ondan sonra da oraların e, coin'lerini alıp stake edeceğiz, kilitleyeceğiz platforma ve ön satışlarda yerimizi alacağız. Bundan dolayı da e, sıkı takip etmeniz menfaatiniz olacak. Bakın burada da VPET ön satışı zengin eder isimli bir videom var. Bu videoyu da izleyip arkadaşlar burada da ön satış sitesinde de yerinizi almanız ön satış sitelerinden de parayı çuvala basmamız için çok önemli. Dolayısıyla o öncelikle şu VPET platformunu izleyip hemen burada bir yerinizi alın. Burada yarım saatlik bir video çektim. İğneden ipliğe her şeyi anlattım arkadaşlar. Diğer Launchpad ön satış siteleriyle ilgili de diğer iki tane daha video gelecek. Ben aynı zamanda da Seedify Fund yani S-Fund sitesinde de orada da ön satışlara katılıyorum ama oranın coin'i bayağı bir pahalandığı için e, orayı yani size ara ara e, söyleyeceğim, tavsiye edemeyeceğim. Bilmiyorum bütçeniz nedir. E, orada da zaten eğer ki katılmak istiyorsanız onunla ilgili de videolarım kısmından aşağı doğru inerek e, orayı da anlattığım bir video vardı. Oradan da onu takip edip katılabilirsiniz. Şimdi tekrardan hemen kripto para borsasına geçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Bitcoin'de son durum bu. Bitcoin'de buraları izleyip takip edeceğiz. Ben Bitcoin'de dediğim gibi arkadaşlar böyle otuz dokuz kırk bin lira doğru e, bir düzeltme bekliyordum. Gerek on-chain verileri gerek indikatörlerde bir şişkinlik var diyordum. Ama market maker'ın değişmesi itibariyle de acaba yavaş yavaş da böyle soğutarak e, piyasayı hani üç yüz beş yüz dolar böyle bakın şuralardaki gibi aşağı indirip üç yüz beş yüz dolar indirip böyle yavaş yavaş e, indikatörleri de soğutup on-chain verileriyle soğutup vesaire yukarıya da gidecekler mi diye aslında düşünüyordum. Kafamda bir soru işareti vardı ama ben temel tekniği ne zaman bırakmasam, sıkıca tutsam gerçekten bakın şurada vermiş olduğum T O itibariyle de bu riskten korunduğumuzu, kazandığımızı, short pozisyon açan arkadaşlarımız varsa da gerçekten parayı kazandı. Onlara da tebrik ediyorum. Ben de küçük bir short denemesi yapmıştım. Oradan da parayı çuvala bastık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bundan sonra durum böyle arkadaşlar. kırk bin lira doğru bir düzeltme bekliyorum. Onun haricinde büyük bir şey aşağı aslında yani ben çok büyük bekliyorum arkadaşlar. Böyle otuz bin lira doğru da yani bir düzeltme bekliyorum ama market maker'ın daha e, hareketlerini tam olarak tespit edemediğimiz için, yani piyasa biraz puslu olduğu için e, dolayısıyla da tam böyle nereye nasıl bir düşüş gelir o konuda size tam net bir şey söyleyemeyeceğim. Geçmiş videolarımı eğer ki takip eden arkadaşlarımız varsa bakın benim önce şöyle bir yirmi sekiz otuz bin, yani yirmi sekiz yedi yüz lira otuz bin lira, oradan da bir yirmi dört bin lira doğru yirmi üç bin yedi yüz şu mor alana bir düşüş gelmesini bekliyordum ama işte Binance'in e, C E O'su sahibi C Z'nin değişmesi itibariyle bunları biraz rafa kaldırdım. Bir ikincisi de Ocak ayında E T F'lerin onayla, onaylanmasının yaklaşması itibariyle piyasanın da ısınması ile artık o düzeltmelerin yani böyle sıkı bir şekilde e, gelemeyeceğini, oralardan alım yapamayacağımızı yeni market, market maker bize göstermeye başladı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Neyse biz yine temel teknik, on-chain veriler vesaire her neyse piyasa analiziyle hayatlarımıza devam edeceğiz. Ama size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu önümüzdeki yani nasıl diyeyim Ocak ayına basmadan, Aralık yani Ocak ayına ayak basmadan bu Aralık ayı içerisinde ben artık son alım ve sepetimi yapıp geri yaslanacağım. Ondan sonra da dediğim gibi G T O borsasıyla sizin için anlaşıyorum. Orada da e, copy trade yapacağız arkadaşlar. Gerek vadeli de gerekse de spotta ben alım satım yapacağım. Sizin hiç takip etmenize gerek yok. Sadece oradan beni takip edeceksiniz. Ben sizin yerinize alıp satacağım. Ben de kendim alıp satıp para kazanacağım tabii ki. Dolayısıyla ben para kazandıkça siz de oradan otomatikmen hiç takip etmeden işinize gücünüze bakarak paranızı kazanacaksınız. Sadece arada bir açıp ekranı paranızı sayacaksınız. Başka bir işiniz olmayacak. Bir de geri dönüş yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Güzel geri dönüşler alıyorum arkadaşlar. O arkadaşlar e, mükemmel şeylerden bahsetmiş. Tam benim e, düşüncelerimden bahsetmişler. Geçen videolarda da bahsettiğim gibi arkadaşlar kesinlikle kanalımız küçük. E, küçük olması itibariyle yani ben size alt niyet düşünen bir insan zaten değilim, olmayacağım da. Kanalımızın küçük olması itibariyle de benim size e, böyle büyük e, takipçili fenomenler gibi yani kötü coin verme ve sizi kandırmam gibi bir şey söz konusu değil. Zaten bu benim kişiliğim, karakterime de ters olduğu için bu konuya da bir açıklık getirip hem arkadaşımıza teşekkür etmek hem de size bu bilgiyi vermek istiyorum. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, hemen şimdi Ethereum grafiğine de bakıyoruz. Ethereum'un da bakın burada iki bin dört yüz on beş direncini yukarıya kıramaması itibariyle alt bant olan iki bin üç yüz elli dokuzda aşağı kırmasıyla buradaki bakın mavi bandımız iki bin iki yüz yetmiş üç burayı kırıp yukarıda kalması itibariyle ben yükselişlerin devam edeceğini size söylemiştim. Ama gelen bu düzeltme ile de arkadaşlar şurada aslında bir boğa bayrağı oluşuyor gibiydi. Bunu kırıp yukarıya gitmesi gerekiyordu ama olmadı. Her neyse, zaten dediğim gibi indikatörlerde vesaire buralarda şişkinlik vardı. Onlar alındı. Alınması gerekiyor. Sağlıklı yükselişlerin olması için arkadaşlar sağlıklı düzeltmelerin de gelmesi gerekiyor. Bütün finansal piyasalarda ve kripto para borsalarında lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Şimdi burada iki bin üç yüz elli dokuz iki bin iki yüz yetmiş üçün de altında kalması itibariyle bakın alt burada iki bin yüz otuz yedi desteğine kadar da bir iğne gelmiş. Buradan da tepkisini alıp bir üst banda kendisini Ethereum atmış. Şu anda iki bin yüz seksen beş üzerinde kaldığı üstünde, yani iki bin yüz seksen beş bizim desteğimiz. Bu desteğin üstünde kaldığı her bir süreç içerisinde tekrardan da iki bin iki yüz yetmiş üçü direnç olarak görecektir. Oranın kırılmasıyla da orası çok güçlü bir direncimiz arkadaşlar. Kırıp üstünde dört saatlik kapanışlar ve günlük kapanışlar olması itibariyle de yukarıya hayatına devam edeceğini düşünüyorum. Size şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Artık e, kripto para borsasında yani altcoin'lerden bahsedeyim. Hepimiz tabi altcoin'leri bekliyoruz. Onların yükselmesini bekliyoruz. Bitcoin artık ne kadar düşerse düşsün altcoin'lerde artık o kadar ezici olmayacağının da ben size bilgisini, tüyosunu şu anda vermek istiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi burada Binance'in coin'i B N B'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. B N B'de de burada bakın ee, bu düşüşten tabii ki nasibini almış. iki bin iki yüz yirmi yediye kadar düşmüş. Tekrardan da iki yüz banda iki yüz otuz sekiz dolara kendisi şu anda attığını görüyoruz. Burada size şunu söylemek istiyorum. iki bin iki yüz kırk yedi yani iki yüz kırk yedi B N B'de kırıp yukarıya atması itibariyle iki yüz altmış bir oranın üstünde de iki yüz yetmiş altı dolara kadar da hayatına devam edeceğini söylemek istiyorum. Burada X R P'den hemen size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. X R P diğer coinlere göre bakın iki üç tane desteğini kırmadan sadece bir desteği kırıp oranın da şu anda üstüne atmaya çalışıyor. Şu anda desteğimizin altmış bir doksan sent olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Oradaki o desteği, şey, direncimizin şu anda etrafında geziyor. Şu anda sıfır nokta altmış bir altmış iki seviyesinde bulunuyor X R P. X R P'nin burayı kırması ile altı bin yüz doksan tekrardan da altmış sekiz sentlere doğru hayatına devam edeceğini size söylemek istiyorum. altmış sekiz sentin kırılması ile de yetmiş dört, oradan da seksen bir sente kadar da hayatına devam edeceğini size söylemek istiyorum. Bakın altmış sekiz sıfır yedi sentin üstünde dört saatlik bir kapanış gelmesi itibariyle de yetmiş dört yirmi dörde kadar gerek spotta gerekse de long işlem açabilirsiniz, bilginiz olsun.
Hemen total market cap'e sizinle birlikte bakmak istiyorum arkadaşlar. Total market cap'te de bakın burada ee, geçen videolarda incelediğimizde bir nokta altmış üç trilyon, bir nokta yetmiş trilyon dolar civarında buralarda hayatına devam ediyordu. Bakın o da şu anda bir nokta elli iki trilyon dolar civarında, bakın burada da kendisine minimal de olsa bir destek oluşturmuş durumda. Şimdi burada bir nokta elli iki trilyon doları koruması itibariyle tekrardan da yukarıya market cap'in devam edeceğini, yükselişlerine devam edebileceğini, devam edebileceğini size söylemek istiyorum. Burada hemen U S D T dolar endeksine bakmak istiyorum. Dolar endeksinde düşen trendin kırılıp yukarıya doğru hayatına devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada U S D T dominansına da sizinle birlikte bakmak istiyorum. U S D T dominansının aşağı düşmesi bizim ve kripto para borsalar için elbette iyiydi. Bakın burada beş elli seviyelerinde şöyle şurada kendisine destek oluşturmuş. Burada hemen bakayım beş nokta elli altı. Arkadaşlar beş elli altı kendisine destek edinmiş ve bir üst banda atıyor. Dolar endeksinin yükselmesi itibariyle elbette ki kripto para borsalarında biraz düşüş görebileceğiz. Ama tekrardan da bakın dört seksen yedi seviyelerine doğru, yani şu beş elli altının kırılmasıyla aşağı doğru gelmesi itibariyle de yeni canlanmaları görebileceğimizi size söylemek istiyorum. Geçen videolarda bahsettiğim gibi bakın arkadaşlar burada yükselen dolar trendinin şurada kırılıp biraz soluklandığını, yirmi dokuz nokta on yirmi dokuzlara bir set çekildiğini bizim Merkez Bankası itibariyle söylemiştim. Şu anda oralarda geziyor. Bugün olması yarın bu yirmi dokuz bandını kırıp otuz nokta elli seviyelerine doğru da hayatına devam edecektir. Size bu bilgiyi de vermek istiyorum. Evet arkadaşlar hemen şimdi e, gümüşten bahsedeyim. Elbette ki yani gelen bu Amerika'nın kötü verileri itibariyle altın ve gümüşte de silkelenmeler oldu. Ama bunların da bu önümüzdeki hafta e, Amerika'nın gerek enflasyon verileri gerekse faiz artırımının itibariyle olumlu gelmesiyle de altın gümüşte de ben yine yukarı seviyelere görebileceğimizi söylemek istiyorum. Bilginiz olsun. Altın ve gümüş enflasyonist ortamda elbette ki yatırımcısına mükemmel bir şekilde para kazandıracaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen buradan da size bir trend çizgisi çekmek istiyorum. Bakın trend çizgisini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Birinci, ikinci ve üçüncü dokunuş. Şu anda gümüşte bakın bu üçüncü dokunuş yirmi iki nokta seksen bir ons bazında bu desteği koruyor. Burayı kırmaması itibariyle yukarıya doğru da hayatına devam edeceğini size söylemek istiyorum. Sıralı dirençler zaten burada gördüğünüz gibi hayatına devam edecektir. Burada bakın size arkadaşlar T L bazında da incelemek istiyorum. Burada T L bazında da bakın yükselen trendi şu an itibariyle kırmış ve orada geziyor gibi bir hava var. Eğer ki bu yükselen trendi de burada gümüş T L bazında Kırıp yirmi bir seksen üçün üstüne atamazsa arkadaşlar yirmi nokta ona doğru da bir düşüş gelebileceğini şu anda grafiklerde görebiliyoruz. Yani bu gümüşün T L bazında bu grafik böyle tam anlamıyla milimille çalışmıyor. O yüzden arkadaşlar bazen böyle bir kanal oluşturmak gere-, gerekebiliyor, bilginiz olsun. Bu kanal nedir, nasıl bir şeydir hemen size bahsedeyim. Şöyle ben bir tane bir e, şu dikdörtgeni elime alayım mesela şöyle arkadaşlar. Yani bazen böyle kanallar olur. Şöyle mesela çekeyim size usulen. Yani burada şu kanalda mesela bu kanal bunun e, şu anda desteğidir arkadaşlar. Yani buranın altına kıramadığı süreç içerisinde bazen milimille destek dirençler çalışmaz, böyle kanallar e, oluşur. Oraların da kırılmaması, oralardan da yani nedir mesela atıyorum burada yirmi bir nokta on yedi ile burada nedir? yirmi bir nokta kırk dört arasında, yani bu log olan bu kanalda da pozisyon alabilirsiniz. Bazen buralarda e, deneyip bu pozisyonların içerisinde de alıp yukarıya doğru gidebilir. Milimetrik hiçbir zaman destek direnç çalışmayabilir, bilginiz olsun. Şimdi burada altının T L tarafına baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki bakın ta şuralarda bin dokuz yüz doksan üç yani iki bin diyelim, iki bin oralarda bir psikolojik bizim direncimiz vardı. Orayı da dokunmuş, oradan da tepki alıp aşağı doğru hayatına devam ediyor. Burada önemli olanı size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk dolar T L bazında, gram bazında buranın korunmasıyla bura güzel bir destek arkadaşlar. Bir alt banda da eğer düşerse şurada bin sekiz yüz yirmi üçün de daha aşağı altına kıramayıp yukarıya hayatına devam edeceğini size söylemek istiyorum. Burada da ons bazında da incelediğimiz zaman arkadaşlar ons bazında da bakın burada size şunu söylemek istiyorum. Burada bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar bir düşüş gelebileceğini, oranın da altına artık ons bazında düşemeyeceğini size söylemek istiyorum. Bilginiz olsun. Yani kripto para borsasında olduğu gibi uzun yatırımcının, yani uzun vadeli yatırımcının da altın ve gümüşte de gerçekten buraların bir alım fırsatı olduğunu önümüzdeki altı ay ve bir sene içerisinde özellikle bu emtia yatırımcısının ve kripto para yatırımcısının iki bin yirmi dört Haziran ayından itibaren asıl yükselişleri görebileceğini, faiz indirimlerinin de gelmesiyle asıl uçuşları, asıl para kazanmaları o zaman görebileceğimizi size söylemek istiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar günlük, dakikalık, saatlik yani böyle ufak hesaplar değil de uzun vadeli bir yatırımcı olmanız size para kazandıracaktır. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, son olarak Borsa İstanbul'da sizinle birlikte incelemek istiyorum. Burada yükselen kamanın kırılması itibariyle retestinde yaptığı aşağı doğru düştüğünü görebiliyoruz. Burada yedi bin yedi yüz elli sekizin aşağı kırılması ile arkadaşlar yedi bin dört yüz beşe kadar da ben Borsa İstanbul'da artık bir düşüş gelebileceğini, bu Yükselen kamanın e, formasyon hedefiyle buraya kadar gelebileceğini, ondan sonra da size şöyle söylemek istiyorum. Bakın size şuradan bir trend daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın tam şuradan şuraya kadar, tamam mı? Şu düşen trendimiz, bakın arkadaşlar, bu düşen trendi Borsa İstanbul kıramadığı süreç içerisinde ben artık yükselişlerin de Borsa İstanbul'da gelemeyeceğini size söylemek ve göstermek istiyorum. Bilginiz olsun. Zaten burada omuz baş omuz, yani formasyon itibariyle şuraya kadar altı bin dört yüz seviyelere kadar bir düşmesini bekliyordum. Burada şu yükselen trendin de kırılmaması itibariyle buralara kadar düşerse de mükemmel bir düzeltme ve alım fırsatı olabileceğini de Borsa İstanbul yatırımcılar için şu anda yorumlayıp bu videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Takip ettiğiniz coinler varsa bu videonun altına yorum olarak bırakmanızı tavsiye ve rica ediyorum. Twitter, Telegram ve TikTok bütün kanallarımı takip etmeniz menfaatinize olacaktır. Nereden nasıl tüyo vereceğim belli olmaz. Bakın dün akşam Bitcoin'in yıkılışını Twitter'dan verdim mesela. Burayı takip etmiş olsaydınız, bir short pozisyon açmış olsaydınız para kazanacaktınız. O yüzden beni her yerden takip etmeniz menfaatinize olur. Güzel yorumlarınızdan, takiplerinizden, beğenilerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve devamını bekliyorum arkadaşlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.